Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet dostlarım, bugün şöyle göstereyim size. Daha önceden hazırlamış olduğum bu elle besleme mamasını kuşlarımıza nasıl veriyoruz onu göstereceğiz dostlarım. Ve hangi durumlarda verdiğimizi de söyleyeceğiz, bahsedeceğiz biraz. Şimdi dostlarım, gördüğünüz gibi ben şu an yani büyük kuşlara vereceğim için artık böyle tüylenmiş kıvamını ona göre yaptım dostlarım. Bakın görüyorsunuz böyle ne kıvam desem buna? Marmelat kıvamı dostlar. Marmelat gibi şu anda. Böyle sıvı gibi atmayacak. Gördüğünüz gibi şu şekilde göstermeye devam edelim. Şimdi elle besleme mamasını bizler özellikle üreticiler için söylüyorum. Elle besleme maması her üreticinin elinin altında bulunması gereken bir üründür dostlar. Herhangi bir marka önemi yok. Yani bir marka olsun ama tabii bunu araştırırsanız hangi markanın daha iyi, hangi markanın içeriğinde, özelliklerinde, işte etkileşimlerinde daha güzel ürünler var, daha güzel katkılar var. Onu siz kendiniz artık araştırıp bulursunuz. Ama elle besleme mamasını mutlaka ve mutlaka her üretici ve her yani yavru üreten kişilerin elinde bulunması lazım. Bazen kuşlarımız strese girip hiçbir şey yapmasın bak. Strese girsin. Allah korusun anne veya babaya bir sıkıntı gelebilir. Anne ölebilir, melek olabilir. Onun dışında mesela erkek bakmayabilir. Babamız bakmayabilir. O yüzden dostlarım bu elinizin altında bulunması lazım ki sizin de kuşlarınıza bunu uygulamanız lazım. Onu da az çok yani sizlere katkı olarak söylemek, hani bunun videosunu çekmek istiyorum. Belki ya inşallah böyle bir duruma denk gelmezsiniz ama oldu da geldiniz, işte o zaman bu video size belki birazcık fikir edindirecek, belki birazcık uygulamanızda fayda sağlayacak dostlarım. Şimdi yineliyorum, mamamızın kıvamı şu anda olgun yavrular için, yani 20 günlüğün üstündeki yavrular için dostlar. İnşallah kamerada görünüyordur. Benim ön kamera biraz kötü olduğu için, yani lens ayarı kötü olduğu için arka kameradan çekiyorum ve kendimi görmüyorum. Bir açı ayarlıyorum dostlar. O açıdan çekmeye çalışıyorum. Hani idare edin görünmüyorsa. Görünmüyorsa da yorumlarda belirtin.
Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Videolarımızda emeğimizin karşılığı olarak beğenirseniz sevinirim. Şimdi nasıl yapıldığını, enjektöre nasıl çekildiğini, neyle kuşlara verilmesi gerektiğini gösterelim. Ona göre kuşlarımıza da uygulayalım dostlarım. Dostlarım şimdi bir de şöyle bir şey göstereceğim size. Bakın bu şöyle elimin arkasında göstereyim. Bu arkadaşlar 2 numaralı, yani boru haznesinin en geniş olduğu ama daha kalın olduğu 2 numaralı ucumuz. Burada bir de görüyorsunuz şu var. Bakalım netleştirirsek. Bu da dostlarım 160 olan. Şöyle netleştirebilirsem kameradan. Çok pardon, hani fokuslayamıyor. Şöyle haydi bakalım ya. Hadi. Hadi. Evet dostlar. Bu da 160 olan görünmüyor. Bu da dostlarım 140 olan. Yani bakalım şöyle. Şöyle elimi koyuyorum ve şöyle belki fark edersiniz diye şöyle göstereyim dostlarım. Bakın şöyle en küçükten sağdaki şuradaki dostlar en küçük olan, en ince olan, orta boy olan ve büyük boy olan dostlarım şöyle. Küçük, orta, büyük dostlarım. Şimdi şöyle anlatayım bunu. Dostlarım bu yeni doğan yavrular için, yani yemiyorsa kursağına yani vermeyin de ince ince su şeklinde vereceksiniz bundan. Bu işte bir hafta olduktan sonra böyle 15 günlüğe kadar, 20 günlüğe kadar bunu kullanıyoruz. 20 günlükten sonra da bu büyüğü kullanabiliyoruz ki daha kolay ve şey yapıyoruz yani az önce de bahsettim. Şuradan gösterelim tekrar. Ne dedim? Bu daha büyük kuşlar için dedik. Bakın marmelat kıvamında. Diğerleri daha böyle sıvı oluyor. O yüzden en büyük ucumuzu takacağız ve bununla bakalım kuşlarımıza vereceğiz dostlarım. Hani bunu detay olarak bahsedeyim dedim size. Şimdi ben şöyle videodan çıkmadan direkt nasıl yapıldığını size göstereyim dostlarım. Evet, şöyle herhangi bir mesela enjektör 5'lik olabilir, 10'luk olabilir, 20'lik bu dostlar. Ben 20'liği kullanacağım. 5'lik de idealdir. Herkesin kullanabileceği 25 kuruş ya da 50 kuruş olması lazım. Güzelce ben bu şekilde yapıyorum. Burada önemli olan dostlar, en önemli olan husus Hava olmayacak dostlarım içinde. Bakın ben şu anda yaptım. Şimdi bunu güzelce bir de temizlemek gerekiyor. Şöyle şuradan hemen bezimizle temizleyelim. Evet. Şimdi dostlarım bakın havası şu anda hiç yok. Hiç hava yok şu anda. İnşallah netliyordur. Net demiyorsa kusura bakmayın gerçekten. Şu anda hiç hava yok. Varsa da şöyle vurarak havasını yukarı çıkartabilirsiniz. Ve en son deliğin olduğu tarafa doğru eğerseniz o havayı hafiften de şöyle bastırdığınız zaman hava çıkacak dostlar. Ya bu birazcık pratik gerektiren bir şey. Şimdi ben bunu yaptım. En kalın ucumuzu almıyoruz. Ufak bir yavrumuz var. O yüzden orta boy olan ucumuzu takıyoruz. Orta boy ucumuzu şöyle gördüğünüz mama çıktı içinden yere damladı. Ben silerim. Şuradan bir tane yavru alıyorum ben. Mesela şuradan şu yavruyu aldık. Dostlarım şöyle ben buradan görünmeyeyim. Hani ne yaptığımı görmek için şu yavruyu arkadaşlar alıyorsunuz. Şimdi burada en büyük özellik ne biliyor musunuz? Sağ taraftan, bu çok önemli, dikkat edin. Sağ taraftan kuşun sol tarafına doğru sokacaksınız bunu. Eğer sağ tarafına sokarsanız soluk borusuna sokarsınız, kuşu öldürürsünüz dostlarım. O yüzden şöyle, umarım görünüyordur. Sağ taraftan aparatımız sağ tarafta olacak. Şöyle yapalım hatta, bakın. Şu kavis var ya, üste gelsin. Sağ taraftan bakın, ya da bunu tam tersi yapın dostlar. Siz hani bilmeyenler için diyorum. Kavis alta gelsin dostlar. Daha iyi olur. Bilmediğiniz için o yüzden diyorum, daha kolay yaparsınız. Sağ taraftan şöyle bakın. Tekrar gösterelim. Sağ taraftan sola doğru. Şuradan bakın zaten görünüyor. Bilmiyorum görüyor musunuz? Aldık bunu koyduk. Yavaşça, çok fazla değil, kuşumuza mamasını enjekte ediyoruz ve doldu zaten kuşlar. Yavaşça çekiyoruz dostlarım. Mamamızı yedi yavrumuz, görüyorsunuz. Maşallah gayet de tatlı bir yavru. Yani elle beslemeyi böyle yapıyoruz dostlarım. Bir tane daha yavru getirelim.
Bunun mesela özellikle dikkat etmemiz gereken nokta sağına soluna dikkat edeceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi bu yavrumuzun da yine aynı şekilde şuraya geçeyim ben. Kameranın arkasından. Kamera niyeyse burayı netlemedi bir türlü. Sanırım bu video hiç güzel olmadı. Şöyle bir düzenleme yapsam, evet. Şöyle yapalım bakalım dostlar. Gördüğünüz gibi şöyle alıyoruz. Sağ taraftan, bakın sağ taraftan sola doğru dostlar. Gördünüz mü? Şu anda kuşun kursağında bakın. Gördünüz mü? Alttan görünüyor şu taraftan. Böyle hafifçe veriyoruz, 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 veriyoruz. Çok da fazla vermeyin patlamasın. Gördüğünüz gibi bu da tamamdır dostlar. Evet, yavrumuzu koyalım. Elle besleme mamasını bu şekilde veriyoruz dostlarım. Takıldığınız bir soru varsa yorumlarda belirtin. Ve yineliyorum, lütfen sizlerden ricam, sormak istediğiniz soruları YouTube üzerinden yorumlardan sorarsanız ben onlara videonun içinde cevap veriyorum dostlarım. Özelden Instagram'dan, Facebook'tan soru kabul etmiyorum maalesef. Çünkü yani gecenin ikisinde, üçünde, beşinde maşallah sevenlerimiz hiç düşünmeden mesaj atabiliyor. Cevap vermeyince de dönüyorsun, niye cevap vermiyorsun oluyor. O sıra başka bir işle uğraşıyorum. Başka işlerimiz var, sosyal yaşantımızda sürekli burada olmadığımız için sizlerden ricam YouTube üzerinden sorularınızı yorumlarda sorun. Ben de oradan cevabını vereyim dostlarım. Çünkü ben YouTube'a giriyorum günlük 1-2 saat videoları inceliyorum, yorumlara bakıyorum ve yorumlarınıza tek tek cevap vermeye çalışıyorum dostlarım. Bunu da böyle bilelim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.